Merhaba, Muğla Yücelen Hastanesi'nden üroloji doktoru Serhat Özgün. Bugün sizinle üretra darlıkları, yani dış idrar yolu darlıkları hakkında konuşmak istiyorum. Dış idrar yolumuz maket üzerinde gösterecek olursak, idrar kesemiz göbeğimizin alt kısmında olan balona benzetebiliriz, bir kese gibidir. Bunun alt tarafında idrar yolunun saran prostatımız bulunmaktadır. Sonrasında idrar yolumuz penis içerisinden devam etmekte ve dışarıya idrarı atmaktayız. İdrar yolu içerisinde bu bölgede oluşan herhangi bir darlık da idrar yolu darlığı olarak sınıflandırılmaktadır. Bu darlıklar genellikle herhangi bir cerrahi işlem sonrasında ya da bir sonda takılması sonrasında oluşabilmektedir. Bazen büyük bir taş düşürdüğümüzde taşın idrar yolunda oluşturmuş olduğu travma nedeniyle de oluşabilmektedir. Darlıkların genellikle bizim gördüğümüz ya penis bölgesinde ya da penisle prostat arasındaki kesimde oluşmaktadır. Darlıkların tedavisinde iki yöntem vardır. Bir, açık ameliyatla yapılan yöntemler. İkincisi de kapalı yöntemle kamerayla idrar yolundan girerek darlığın açılması şeklinde yapılmaktadır. Bu açılma da iki türlüdür. Ya soğuk bıçak yöntemiyle açılmaktadır ya da lazerle buradaki darlığın açılmasıdır. Darlık açıldıktan sonra genelde bir gecelik bir yatışımız olmaktadır ve hastalar ertesi gün sondası ile beraber gönderilmektedir. Darlık şekilde gösterecek olursak penisin uç kısmından prostat arasındaki şu hatta bir tüp gibi düşünecek olursak bu tüpün belli bir yerinde çapının küçülmesi şeklinde olmaktadır. Hastaların genellikle şikayetleri idrar kalibresinde düşme, idrar yapmada zorluk ya da tamamıyla idrarını yapamama durumudur. Hastalarımız bu şikayetlerle gelmektedir.